Başladı.
Başla.
Evet arkadaşlar, yine bir Faruk'u uyandırma operasyonuna hoş geldiniz. İnanıyorum ki hepiniz gülme krizine gireceksiniz. Olmazsa da canınız sağ olsun. Gelin. Faruk. Faruk. Faruk.
Allah.
Hadi yatağına yat. Gördüğünüz gibi bu sefer konuştu.
Devam.
Faruk. Faruk. Bakın inanmıyorsunuz. Faruk. Hadi. Hadi canım. Hadi canım yatağa gidelim. Faruk. Heh, kalkıyor. Faruk.
Hı.
Faruk. Yine başarısızdır.
Hı.
Yine uyanmadı, yine uyanmadı. Ama başaracağız. Faruk.
Hı. Allah Allah ya. Ya bir siktirin gidin ya.
Küfür etme. Hadi yatağına yat.
Ya bir de video çekiyor.